İşte iki evladım öldü. Allah şefaatlerden mahrum kılmasın. Altı yaşında oğlum gitti. Ya, taştan matıyla acı mı, olma mı acı? Dayanırım buna. E, yalnız dayandım işte. Dayandım gari yapayım. Anam babam ölmüş. Ebem dedem ölmüş. Dinle. Dayım vardı bir anamın kardeşi dayım. Bir de anamın kardeşi teyzem vardı. Onlar baktı bana. Onlar baktı da atam indirler, atam inerdik bir develi. At da bir komşunundu. Ben ona böyle işi koymuşlar, erişemedim. Da diyeceğim kızım işte nerede ana baba görmedim, ebe dede görmedim. Şükür Allah bundan fazla vermesin. Ana baba olunca beni okula mı gönderdiler benim kızım. Yediğinden yedirdiler, içtiğinden içirdiler. Baktılar, baktılar da satı, sattılar gari, ufaktan sattılar beni. Anamın kardeşleri oluyor ya bakmazlar mı kızım? Teyzem de anamın kardeşi, dayım damadım, anamın kardeşi. Bakmazlar mı kızım? İyi baktılar da. E sonra isteyen oldu. İsteyen olunca sattılar. Ay adam iyiydi. Yani geldiğim adam iyiydi. Allah var. Öyle pek dövüp sevmedi. İyi bakardı. E sonra adam öldü, ben kaldım gari. Komşumuzdu canım, akraba da oluyor, komşuydu nem. Köyümüzdü, köylümüz. Yabana var mı canım? Elim bilmedi adama var mı ben? Çobanı da koyun giderdi adam. O da süt sağa yolladı gari, onu pişirdim ben. Onu yerdik, bazı yoğurt çaladım işte. Öyle yaşadım gittim gari.
Canım kırkta bir, bir dövüştüğün zaman dolu da. Dövüşmedi, hiç dövmedi öyle, hiç dövmedi. Ufacık geldim ya, onun için dövmedi. Ne yapacaksın kızım? Elin elinde kaldın mı iyi olacaksın gari. Ya. Anayı babayı görmedim, ebeyi dediği görmedim.
Ölse kimin umurunda, kimsesi yok garip garip. Ölse kimin umurunda, kimsesi yok garip garip. Aynı benim durumumda, kimsesi yok garip garip, kimsesi yok garip.
Dört çocuk Allah'a emanet, ömür hayırlı versin. Dört çocuğum var. Denizli'de bir kızım var. İki üç tane çoluğu çocuğu var. İlla gel diyor bana. Burada rezil oluyorsun, gel diyor. O da gitmiyor. Neden? Bana laf etmez damat bile de. Dörlem damat laf etmez. E ben kendi kendime diyorum, nişlin orada azıcık ağır geliyor da. Evimi oturduğum yerden temizlerim. Yemeğimi orada bir akraba, Beycet'in hanımı var. Bir de yukarıda Veysel'in karısı var. Bunlar hem akrabadır benim. Hem pişirdiklerinden birer kaşık getiriverler. Getirirler. Bazı hacım da getir hacım. Ona getirme oğlum, gar fazla yemiyorsun, acık hastayım dedim de. O hindi getirmiyor. Ne edeceksin kızım her gün, ne edeceksin? İşleyeceksin. Ee, işte bakanlar bir gece yatağa, başka yok. Yarı yarıya soğukta oturuyorsun, sobayı yakamıyorsun da. Soğukta oturuyorsun ya. İlyana odun koyuyorsun dıştan. Götüremiyorsun kaldırıp da. İlyana sürüye, sürüye burası, sürüye sürüye getiriyor işte. İşleyeceksin.
İşte kızım gel diyor oradan da kendi kendime elem ediyorum. Bana laf eden yok da gitmiyorsun, gitmiyorsun. O adam yetti ben gücü ölmeden bir gelen oldu. Ölmeden bir gelen oldu kızım. Ha.
Yürü yalan dünya, senden usandım. Goncaydım dalında, har ettin beni. Onulmaz derdime hey hey dermandır sandım. Kadir bilmeyene yar ettin beni, yar ettin beni. Onulmaz derdime hey hey dermandır sandım. Kadir bilmeyene yar ettin beni, yar ettin beni.
Koyunumuz oldu. İki koyun var. Harman yerinde. Bir çiftçi geliyor, sordum. Hasan dayı dedim. Koyun gördün mü dedim. Dayım sokakta seyir dedi. Sokaklar da böyle oldu. Gittim, çıkardım geldim. Getirdim harman yerimize getirdim. Ocağa da su vurduydum. Yavrum bek oynadı haranın için. Onu niye geldin dendirdin, niye oynadın, huracından taş tutmuş. Alafınla çıkmış dışlara da. Biri demiş ki gari babalarına, Hacı dayı o yananı görmüyor mu demiş. Kadının biri. Gelmişler gari, teyzem de vardı orada. Su dökmüşler, söndürmüşler de. Öldü mü gari kaldım oraların aklıma. De diyeceğim böyle oldu oğlum be. Kaçtan matıyla acım, olmam acı. Dayanalım buna. E, yalnız dayandım işte, dayandım garını yapayım. Altı yaşındaydı. Büyüdüydü canım kızım, büyüdüydü. Bir de iki, ondan daha evlatlar sağ. İki oğlu var da. Oncağızımın sımasını unutmuşsun, kızıydı kız. O iki oğlanın anası kızıydı. Onu unutmuşsun. E Berk'ini biliyorsun. Biliyorsun ama gitti gari, nerede bileceksin? İşte iki evladım öldü. Allah şefaatlarından mahrum kılmasın.
O öldüğünde herhalde amcam öldüydü bayağı. Amcam öldüydü bayağı, öldü. Ya. Öldü bir de pek aklım ermiyor ya. Ölsen olur, ölmesen olur. Altı yaşında oğlum gitti. Ya.
Oğul ne haber, ne haber? Valla bir yanımı kurt kuş yemiş, diken. Oğul bir yanımda ne haber? Oğul bir yanımda ne haber?
Gitmem ben, gitmedim. Gittim bir zaman. Gittim de benim oralarda canım sıkılıveriyor kızım be. Gitmedim, götürdü, o da götürdü. Ve oğlan da götürdü. Bir daha bir daha gitmem, kızım illa gel diyor, gitmem. Beni elin köyünde bırakıl gidelim, elin köyü değil de. E, gücendim ona ben gari, gücendim. E, e tabi zor olmam canım. Teze ben o edeceğini edemiyorum, yoruluyorum. Yoruldum mu oturunur bir dinlenirim bir de. E, canım komşularım süpürten her gün kızım. E, dediğim karı uzak. Bu burada yakın ama bir tek karı ondan iş var. İşler çıktı karı. Hinden gayrı evde sen bulunmaz. Neden? Bağ çapalarla, bağ keserler, ilaç atarlar. Hay kızım orna yetmeyince bu yeniyor mu? Yeniyor mu? Tesbihim var. Dört beş el. Onu çekerim. Namaz kılarını ufak tepsimde var. Namazın ardından da ufak çekerim. Vakitler geçip gidiyor işte. Evveli genç idim. Şimdi dokuz dört yaşındaymışım ben. Dokuz dört yaşında ya. E, kıyamete görünür mü canım?
Şükür, buna da şükür ediyorum. Allah dibe yatıp kapıya baktırmasın. Evvel bir dünyada durun da demiş, ne anlamı arasında durun. Ölmek ister mi canım? Vadam yetti mi ölürüm? Ana, sende akıl yok mu? Ama siz bunu nerede büyüttünüz böyle? Sarı saçlı gelin, büyük biliyorum. Oh. İlla kara toprağa gideceğiz biz ya. Ölümden korkar mı canım ana? E korksan nasıl olsa kara toprağa gideceğiz biz ya. Allah kabir genişliği versin. Allah imandan Kur'an'dan ayırmasın. Böyle dua ederim. Allah beladan kazadan korusun. Doğru yoldan doğru sözden şaşırmasın. Dua ederim böyle dua ederim. Ne? Vadan yettim bir gün gideriz. Ahırımız kara toprak. Evvel biri ölümsüz yere gidelim demiş. O kar da deliymiş değil mi? Ölümsüz yere gitmişler. Karı tavuk saksısına düşmüş ölmüş. Hadi bakalım. Ölüm yok diye. Ölümsüz yer olur mu kızım? Ölümsüz yer olmaz. Yalnız imanla Kur'an'la götürsün. Kabir gençliği versin. Allah ya Rabbi fazla eziyet çektirmesin. İşte bu.